Herkese selam arkadaşlar. Bugün sandığınız gibi bir video olmayacak. Onu baştan söyleyeyim. Sizden yardım isteyeceğim arkadaşlar. Ben size bu videoyu göndermeden önce bazı insanlardan yardım istedim. Hiçbiri yardım etmedi. Çok çıkılmaz bir durumdayım. Şimdi size hızlıca anlatayım. Ben şimdi şekilli şukullu bir tane ad yapayım diye aynı cihazdan başka bir hesap yaptım. Yani başka bir hesaba ne diyeyim artık geçiş yaptım. Çıkış yap dedim kendi hesabımdan. Sonra işte bu hesaplardan birkaç tane daha açtım çıkabilmek için. 4 tane yaklaşık boş hesabım var böyle. Yani ne yapacağımı şu anda hiç bilmiyorum. Yani sizden yardım istemek için çekiyorum bu videoyu. Umarım görürsünüz hızlı bir şekilde. Yani size ID'mi de vereyim arkadaşlar. TH Uzgun 754 arkadaşlar. Yani lütfen yardıma koşun demiyorum. Artık uçun, ışınlanın. Çünkü eski hesabıma dönmem lazım benim acilen. Yani hızlı bir şekilde. Eğer dönemezsin, kaldım burada diyorsan kaldık demektir. Yani lütfen yardım edin. Sizden çok yardım istiyorum. Şu anda acayip çıkılmaz bir duruma girdim. Yani eğer biliyorsanız bu hesaplardan falan çıkmayı lütfen yardıma ışınlanın.